Siz de bu videonun altına yorumlara bu güncelleme ile ilgili düşüncelerinizi ya da tecrübelerinizi yazın ki hem diğer insanlara yardımcı olalım hem de bir sorunuz varsa bunu hep beraber çözelim.
Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere iOS 10.3.3 yani iOS 10'un 32 bit cihazlar için son sürümü olan bu versiyonunda iPhone 5'in küçük bir tanıtımını yapacağım. Tanıtım değil de anlatacağım. Çünkü ben iPhone 5 kullanıyorum. Hani bunun farkını en iyi anlayabilecek insanlardan bir tanesiyim sizin gibi. Şimdi hemen birkaç tane telefona geçmeden önce bahsetmek istediğim özellik var. Bu iPhone 5 için gelecek olan son iOS güncellemesi maalesef. iPhone 5'ler artık ölüyor. Zaten öldü çoktan da artık resmi olarak ölüyor. Başka bir güncelleme gelmeyecek. Dolayısıyla iPhone 5'iniz varsa bu güncellemeyi yapmanızı tavsiye ediyorum ama şöyle. Şimdi bu güncellemeyi yapmanızın birkaç koşulu var bence. iOS 10.2.1'in üzerindeyseniz yapın. Çünkü jailbreak'in ben geleceğini düşünmüyorum. Tabii size kalmış karar ama eğer siz iOS 10.2.1'in üstünde bir sürüm kullanıyorsanız iPhone 5'in birçok bug'ına ve birçok hatasına çözüm bulduğu söylenebilir. Telefonumun benim ısınma sorunu vardı. Isınma sorununu çözmedi. Hala ısınma sorunu var. Birazcık daha hareketler stabil olmuş ve telefonun atıyorum Bluetooth'u açıp ekranın parlaklığını arttırıp internetten bir şey dinlediğim zaman bir Bluetooth cihazıyla telefonum kasıyordu. Şimdi ben bu telefonu yeniymiş gibi kullanmaya çalışıyorum. Yeniymiş gibi derken performans olarak aşırı yüklüyorum. Karşılığında alamıyordum. Şimdi bu güncellemeyle biraz daha iyi, hatta sabah denedim daha. Birazcık daha iyi almaya başladık. Dediğim gibi jailbreak bekliyorsanız birazcık daha bekleyin. Çünkü bu son sürüm, zaten güncelleyebileceğiniz başka bir sürüm olmayacak. Dolayısıyla herhangi bir aceleniz yok. Ama 10.3.2'deydim ben örneğin. Oradan güncelledim içim rahat bir şekilde. Sıkıntı olacağını da düşünmüyorum. Zaten 10.3.2'ye de geri dönüş için uzun bir zaman boyunca imzalar açık kalacaktır. Dediğim gibi son sürüm olduğu için. Şimdi bakalım bir de telefondaki değişiklikler neymiş.
Şimdi ben bu güncellemeyi yapmadan önce 18.48 GB'lık yerim vardı gördüğünüz gibi ve yaptıktan sonra da 18.49 GB'lık bir yer oldu. Yani yaklaşık olarak 10 MB'a yakın bir yer sağladı. Ama iPhone 6'da ve diğer cihazlarda bu farklılık gösteriyor. Hani bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Benchmark skorlarına baktığımız zaman 563'e 914'lük bir skor varken güncelledikten sonra 565'e 920'lik bir skor geldi. Şimdi 914'ten 920'ye çıkması ne kadar fark eder? Aslında fark etmez ama iPhone 5 gibi yavaş bir cihaz kullanıyorsanız bu 6 birimlik artış bile sizin kullanım tecrübenizi birazcık olsun etki edecektir. O yüzden yabana atmayın. Yani tekrardan dediğim gibi cihazda gayet gelişmeler ben gördüm. Hani birçok uygulamayla fonksiyonel bir şekilde kullansam da güncellemenizi tavsiye ediyorum ama başta anlattığım şekillerde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. iPhone 6 ile ilgili güncellememi görmek istiyorsanız ekrandaki videonun birine basabilirsiniz. Ya da iOS 10.3.3 ile ilgili tam detaylı bir tanıma bakmak istiyorsanız da diğer videoya bakabilirsiniz. Teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.